on yedi Kasım haftası Aslan ve yükselen Aslan. Sizleri neler bekliyor, bakalım. Bu hafta sahne ışıkları bir süreliğine kısılıyor ama perde kapanmıyor. Aslan olarak dikkat çekmeye alışkınsınız, ancak bu dönem, görünmekten çok yön vermek haftası. Yani başrolde kalıyorsunuz ama bu kez hikayeyi siz yazıyorsunuz. Güneşin Yay burcundaki ilerleyişi sizi yeniden canlandırıyor. Enerjiniz yükseliyor, neşeniz geri dönüyor, iç sesiniz, hayat tekrar hızlandı, diyor. Ama bu kez öylesine bir hız değil, hedefi, anlamı ve yönü olan bir tempo. Haftanın ilk günlerinde motivasyon güçlü. İşe, ilişkilere, ev düzenine ya da kişisel planlara enerjik başlıyorsunuz. Ancak Mars'ın Yengeç'teki konumu bastırılmış duyguları yüzeye çıkarabilir. Bir an her şey yolundayken, bir anda içsel bir dalga gelip moralinizi düşürebilir. Bu gelgitin nedeni dış dünya değil, içinizde biriken şeyler. Belki uzun süredir idare ettiğiniz durumlar artık ses veriyor. Fakat bu kötü değil, tam tersine, artık içimi dökmem gerek diyen bir enerji bu. Duygularınızı bastırmak yerine dönüştürmek bu haftanın kilit noktası. Merkür'ün Oğlak'taki etkisiyle planlarınız daha sistemli hale geliyor. Normalde Aslan sezgisel ve spontane davranır, bu hafta ise önce plan, sonra hamle mantığı devrede. Bu ciddi ton ilk başta sıkıcı gelebilir ama uzun vadede çok işe yarayacak. Özellikle iş, düzen, zaman yönetimi, eğitim, ev planlaması gibi konularda net kararlar alabilirsiniz. Bu dönem hazırlık yapmak, ileride büyük fırsatları yakalamanızı sağlar. Hafta ortasına doğru Venüs'ün terazideki konumu iletişimi yumuşatıyor. Sözleriniz daha etkileyici, tarzınız daha sıcak hale geliyor. İnsanlar sizi dinlemekten keyif alıyor. Bir konuda fikir belirtirken bile karizmanızla dikkat çekiyorsunuz. Bu hafta, iletişimle etkilemek, sizin süper gücünüz. Fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta, herkes sizin hızınızda ya da vizyonunuzda değil. Fazla ısrarcı olmak yerine fikirlerinizi paylaşın, sonrasında akışa bırakın. Bu hafta çevrenizdeki herkes kendi temposunda, kimisi yorgun, kimisi dertli, kimisi kararsız. Siz ise hem kendinizle hem çevrenizle ilgilenmek istiyorsunuz. Fakat bazen, herkese yetişme isteğiniz sizi yıpratabilir. Bu yüzden, yardım ederken kendi enerjinizi tüketmemeye özen gösterin. Birine destek olacaksanız, bunu bir görev gibi değil, paylaşım gibi yapın. Böylece hem siz tükenmezsiniz hem karşınızdaki kişi gerçekten fayda görür. Hafta sonuna yaklaşıldıkça Güneş'in yaydaki enerjisi tam anlamıyla hissediliyor. Aslan için bu, yaratıcı fikirlerin kabarması demek. Hayatın monotonluğu sizi sıkıyorsa, yeni bir uğraş, bir proje ya da sadece kendinizi ifade edebileceğiniz bir alan açabilirsiniz. Bunu illa büyük bir adım gibi düşünmeyin, bazen küçük bir değişiklik bile sizi tazeler. Yeni bir müzik listesi, küçük bir gezinti, farklı bir konuşma tarzı bile moralinizi yükseltebilir. Maddi konularda ise istikrar arayışınız devam ediyor. Mars'ın etkisiyle harcama dürtüsü artabilir ama bu dönem, gösteriş için harcama yerine gerçek ihtiyaç çizgisinde kalmak en doğrusu.
Bir şey almak istiyorsanız, uzun vadeli düşünün. Çünkü bu hafta, anlık istekler hızla değişiyor, dün harcamak istediğiniz şey bugün ilgisini kaybedebilir. İlişkilerde daha açık, daha net bir dönemdesiniz. Sözlerinizi süslemeye gerek yok. Karşı taraf sizden dürüstlük, siz ondan anlayış bekliyorsunuz. Özellikle hafta ortasından sonra, bir konuyu netleştirme enerjisi geliyor. Eğer uzun süredir havada kalan bir mesele varsa, konuşmak için uygun zaman. Fakat bu konuşmayı tartışmaya çevirmemeye dikkat edin, bu hafta egolar hızlı devreye girebilir. Kazanmak değil, anlamak önemli. Hafta sonunda hem duygusal hem fiziksel bir yorgunluk hissedebilirsiniz. Tüm hafta boyu enerjik olsanız da, pazar gününe doğru sessiz bir reset ihtiyacı doğuyor. Bazıları için bu dinlenme, bazıları için sessizce iş toparlama hali olacak. Herkes tatil yapmıyor, kimisi sahnede, kimisi kuliste. Siz de kuliste ışıklarınızı temizliyorsunuz, çünkü yeni sahneye hazırlanıyorsunuz. Bu hafta aslan için temel tema şu, hayat hızlanıyor, ancak bu kez merkezde parlamak değil, denge kurmak önemli. Zaten parlıyorsunuz, ışığınızı ispatlamaya gerek yok. Güneş sizin yöneticiniz, o yüzden doğal bir manyetizmanız var. Bu dönem bu ışıltıyı stratejiyle birleştirmek gerekiyor. Hangi konuda parlamak istiyorsunuz, önce onu belirleyin. Enerjinizi rastgele dağıtmak yerine belli bir hedefe yöneltmek başarı getirir. Haftayı bitirirken geriye dönüp baktığınızda, bu hafta tam bir dönüş haftasıydı, diyebilirsiniz. Sizi heyecanlandıran bir fikir, uzun zamandır ertelediğiniz bir konuşma ya da içsel bir farkındalık, hangisi olursa olsun, bu hafta hareket var. Hayat sizden cesaret istiyor, sizde o fazlasıyla var. Bir aslan için durmak bazen zor olur ama bu hafta kısa molalar bile sizi yeniler. Her zaman kükremek gerekmez, bazen sadece sessiz bir gülümseme bile karizmadır. Sahnede alkış sesi yoksa bile, perde arkasında sizi izleyen çok kişi var. Değilseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.